Haaland, Haaland uzaklardan. Haaland gelişine hadi canım. Ama tekrar aldı. Haaland sağ ayakla vurdu. Hepinize merhaba arkadaşlar. D L S yirmi ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün HAALAND'I alacağız. Haaland'ı bekliyordum bir süredir. Dükkana gelmesini bekliyordum açıkçası ve geldi. Online'da biraz para kastıktan sonra param yetiyor şu anda ve HAALAND'I alacağız. Haaland D L S'de özellik olarak çok dengeli bir karakter. Oyun karakteri. Bakar mısınız? Hepsi yeşil takip hariç ve eşit dağıtılmış. Çok yönlü bir oyuncu. Şimdi bunu deneyeceğiz Haaland'ı bir maç. O zaman hemen alalım uzatmadan. Aa, şimdi bir oyuncuyu ya satmam gerekiyor ya satmam gerekmiyor aslında. Kulübümden şöyle hemen şey yapalım. Konaklama. Hmm. Yükseltelim ya, ihtiyaç oluyor. Tamam. Şimdi HAALAND'I alabiliriz. Evet ve HAALAND'I alıyoruz. Mükemmel. Ve Haaland. Çok güzel. Şimdi HAALAND'I bir takımımıza şuraya Messi'nin yerine bir denemek için sadece koyalım. Ve Haaland'la beraber bir maç atalım. O zaman uzatmadan hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, burayı videoya sonradan ekliyorum. Çünkü HAALAND'I aldıktan sonra Haaland ile güzel bir gol ya da hiçbir gol atamamıştık. O yüzden şimdi Haaland'la tekrardan maç yapacağız. Bakalım Haaland'la beraber gol atabileceğiz mi? Ona bakacağız. O zaman hadi maça geçelim. Evet. Şimdi ay. Formalar karışmadı da benim gözüm bir an şey olmadı. O yüzden yapamadım. Ana. Çok uzak mesafe. Çok im- imkansız. Şöyle vuralım. O mesafeden kaleci her türlü tutuyor ya. Alamadı Alexandro. Bu arada Alexandro'yu da yeni aldım. Sol bek. Ee, oyuncu bulunsun dedim. Vardı sol bekim ama yine de bulmuşken alalım dedim. Haaland şimdi önüne aldı. Haaland şimdi gitti. Haaland, Haaland uzaklardan. İşte bu golü istiyordum. Çok güzel be. Evet şimdi izliyoruz. Haaland, o hatta şöyle izleyelim. Haaland buradan geldi. Bakalım nasıl atmış. Oradan bir vurdu. Harika be. O zaman devam edelim hadi bakalım. Güzel bir gol attık Haaland'la beraber. Aşağı doğru iniyor. Bir gökkuşağı yaptı. Ondan sonra vurdu dışarıya. Tüh be. Evet, Van Dijk şimdi ileri attı.
Şimdi tekrar önüne attı Haaland'ın. Haaland uzaklardan çok uzak oldu. <laughs> Uzaktan atayım bir daha dedim. Çok uzak oldu sanırım. Evet. İlk yarı bitti. Tamam. Devam edelim maçımıza. Evet. Şu anda aldık. Ha, ha, Haaland. Söyleyemedim bir an. Haaland şimdi gidiyor. Haaland çekti. Haaland. Kaleci. Parmaklarının ucuyla tuttu. Şimdi Mane içeri baktı. Attı De Bruyne. Arkaya indirdi. İndirmedi. Ronaldo aldı. Haaland gelişine. Hadi canım. Çok güzel gol. Bir daha izleyelim. Çok güzel. Burada Ronaldo aldı. Bıraktı Haaland gelişine. Dur bir dakika, göremedik. Haaland gelişine harika gol. Evet. Ronaldo'dan Haaland'a. Haaland. Haaland bir çalım denedi. Rakip gelmemişti ama tekrar aldı. Haaland sağ ayakla vurdu. Ne yapıyorsun Haaland? Hat-trick. Hat-trick. Şu gole bakın. Sağ ayakla bir de. Bu açıdan mükemmel Haaland. Hat-trick yaptık. Haaland koş. Haaland. Şimdi çekti Haaland. Az daha dörde atıyorduk. Ama Haaland gerçekten güzel oynadı bu maçta ve ikinci yarı da bitiyor. Bu arada şampiyon olmuşuz büyük ihtimalle. Aynen. Ee, şöyle bir şampiyonluğumuzu da kutlayalım Haaland'ın hat-trick ile. Güzel. Evet, arkada bir şeyler oluyor ama anlayamadım. Neyse. Haaland maçın oyuncusu seçiliyor. Şöyle çıkalım buradan. O zaman bu videonun da bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.